Merhaba arkadaşlar. Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. Evet, 13 Mayıs Cuma Bursa ve İstanbul programımız var. Çok zevkli program, hem Bursa'da olsun hem İstanbul'da olsun. Kurgumuzu ayarladık, çıkarttık. Takip safkanlarımız vardı. Onları da notlarımızı aldık ve de sizin karşınıza geçtim sevgili dostlar. Bakalım hem Bursa hem İstanbul var. İyi sonuçlar ayıracağımız bir program geçiririz. Herkese bol şanslar. Evet, dün biliyorsunuz Ankara ve İzmir koşularımız vardı. Ankara'da maalesef birinci altılı ganyanımız 5'te kaldı sevgili dostlar. Kafadan yattık. Verdiğimiz safkan 7-1-2 diye geçtik. Maalesef Altınoğlu safkanı Merkür Kalp Aslan'la çok iyi bir koşu sergiledi. 2000 küsür gibi güzel bir ikramiye verdi. Ama ikinci altılı ganyanımızı kaçırmadık sevgili dostlar. Yakalamış olduk 316 TL. Takip eden arkadaşlarımız bulmuş oldular. İkililerimiz oldu. İkililerimiz çok güzel ikililerle ayrıldık. Bir matra bankomuzu arkasına 4 ve 8'i bağlayalım dedik. 10, 11, 90 gibi çok iyi bir ikili aldık. Son ayakta zaten 7 nolu safkanımız yine bankomuzu 2 bankoyla girmiştik. 6'yı da arkasına bağlayıp 1-6 dedik. Orada da ikramiyemizi yani 3'e katlamış olduk verdiğimiz parayı. Dörtlü ganyanı misli bulduk. 15 misli 360 lira. Altılı ganyandan fazla verdik. Beşli olsun. Güzel ikramiyeyle ayrıldık ama İzmir'de sevgili dostlar enteresan bir şey oldu. İzmir koşularımızda. Tamam, ilk altılıyı şöyle bir ortak yaptık arkadaşlarımızla. Onda da 5'te kaldık. Kafada önerdiğim safkanlar vardı biliyorsunuz. Altınoğlu safkanın banko dedim, sonra 3-10 bunlar da rakipleri olacak. İkili için deneyebiliriz diye. Biz 6-3-10 girdik. İkinci ayakta 6-9-3-1-2 olarak sıraladık. Orki geldi. Porsuk kızı ben kazanacak gibi gördüm ama orada da kurgumuz 5'te kaldı. Ortak yaptığımız arkadaşlarla beraber orada da 1500 lira güzel ikramiye verdi. İkinci altılı ganyanımız son ayakta 4 nolu safkanımıza çok çok güveniyordum ben. Gelmesi için hiçbir neden yoktu. Zaten üstüne basarak sizlere önermiştim. Ama bir huysuzluk yaptı. Maalesef sıkıştı sevgili dostlar. Burada da 5'te kaldı. Ortak kupon yaptık arkadaşlarla.
Şurada 6-1 geçmiştik. Hatta sizlere de söylemiştim 6-1 diye önerdim. Arkadaşlar ortak olduğumuz için 3'ü, 2'yi bunları da ilave yaparak son ayakta 4'ü yalnız başına bıraktık. O da gel gelelim yarıştan çıktı. Huysuzluk yarattı. Muhammed Mir Bilgin'i de zaten kolunda bir rahatsızlık geçirdi. At oturdu. Sonra çırpınarak dışarı çıktı. Yarıştan çıkarttılar. Ondan sonra favorinin gelmesi için, Yetiz kızın gelmesi için baktık ama olmadı. Gerçekten çok iyi bir para verdi. 4761 lira. Yani bizim safkanımız gelmiş olsaydı 4000 lira vermez ama 3000 lirayı kesinlikle bozmazdı. Maalesef bir dahaki yarışta inşallah denk getirirse yine böyle uzun çimde ben yine tek başına bırakacağım sevgili dostlar. Bakalım, yani söyleyeceklerim bu kadar. Bana güvenen arkadaşları biliyorsunuz. Bir de gün içerisinde bana mesaj yazan çok arkadaşlar oluyor. Abi ikiliyi aldık, teşekkür ederiz. Allah razı olsun hepinizden sevgili dostlar. Bir de bazı yerlerde de ikili isteyen arkadaşlar var. Abi ikili var mı burada, şu var mı, bu var mı diye. Ben arkadaşlar normal gün içerisinde işlerimden dolayı pek ikili veremiyorum. O yüzden ben kurgumda verdiğim ikilileri değerlendiririm. Yani buna vakit ayıramıyorum. O yüzden fazla sizlere de cevap yazamıyorum. Bunlar için kusura bakmayın sevgili dostlar. Bir tek bunu söyleyebilirim. Evet, vakit kaybetmeden birazcık başınızı ağrıttım. Özür diliyorum sevgili dostlar. Bursa koşularımıza geçelim. Evet arkadaşlar, birinci altılı ganyanımızın başlangıç saati saatlerimiz 13.30'u gösterdiğinde 4 yaşlı Arapların 2000 metre çimde mücadele verecek 11 safkanımız burada kayıtlı. Evet, gruba bakıldığı zaman ben iki safkanı ayıramadım sevgili dostlar. Hatta yani hangisini banko değerlendireyim diye düşündüm ama ben bu iki safkan bence yeterli olacaktır. Kimler onlar? İkinoğlu Can Berkinoğlu yaptı, uzun aradan sonra çıktı 2000 metre çiminde Barutan'la başa baş bir mücadele girdi son 200'de. Burun ucunla maalesef bir ikincilikte kaldı sevgili dostlar. Can Berkinoğlu. Yine mesafe aynı. Ben handikap 16 yine etkili, çok etkili koşacaktır Halil Kaplan'la. Benim ilk tercihim 3 nolu Can Berkinoğlu. İkinci atımda Yavuz Reis sevgili dostlar. O da Bursa'da handikap 15'e 1800 metre çiminde çok güzel dıştan Deniz Yıldız'ı öyle bir sprint attı ki Erciyes Fırtınası'nla beraber Halil Kaplan kazanmıştı. Halil Kaplan'la start alan Erciyes Fırtınası.
Burun'la o da Yavuz Reis de maalesef mesafe 1800'dü. Mesafe biraz da olmuş olsaydı büyük ihtimalle Erciyes fırtınasını geçecekti. Şimdi mesafenin uzaması ben Yavuz Reis'e de Deniz Yıldız'a çok yarayacaktır. 3 ve 6 burada benim tercihim olacak. Birinci altılı ganyanımızda yer vereceğim. Safkanlar hatta ikili de deneyebiliriz sevgili dostlar. Bunu da üstüne basarak önereceğim. Evet, ikinci koşumuz bir maiden koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çimde mücadele verecek. Birinci beşli ganyanımız burada start alıyor. 14 safkanımız burada kayıtlı sevgili dostlar. Evet, zor bir koşu gerçekten bizleri bekliyor. Yani koşuya şöyle bakıldığında Haylaz'ım büyük ihtimalle Nevzat Avcı ile liderlik isteyecektir. Ona keza 8 nolu Lon Doner, Yunus Emre Yüksel'le yani böyle tempo yarışlarını seven bir jokey arkadaşımız. Ben Haylaz'ımdan Nevzat Avcı'yla 3. kez, 4. kez start alacak. İlk defa çime çıkacak sevgili dostlar. Ben çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. İlk tercihim 3 nolu Haylaz'ım. İkinci atım yaptığı iki çim yarışına da ben gerçekten bayıldım. Yarışı tekrar izledim. İki tane 1800 metre çimde mücadele etti. Dördüncülükte Halil Kaplan'la ikinci kez buluştu. 9'da es geçmeyeceğim. Sonradan 5 nolu safkanımız. O da ilk defa çime çıkacak. Onur Yıldız'la mutlaka değerlendirelim sevgili dostlar. Kuponlarımızda yeri olması gereken safkanlardan biri. Burada Kuytucaklı Müslüm Çelik'le bu safkana da ben dikkat diyeceğim. İstanbul'da yarış hayatına başladı. Bursa'da iki kum performansı oldu. Sonra İzmir'de 1800'e maalesef derecesiz ayrılsa da ben burada söz sahibi olacağını düşünüyorum. Orijinal olarak da hoşuma giden bir safkanlardan biri Müslüm Çelik'le 7'yi de es geçmeyeceğim. Sonra 11 nolu safkanımız Fırat Aslan'la, 12 nolu safkanımız Mahmut Turan'la, o da bir yarış gördü. Çime çıkacak, mutlaka değerlendireceğiz. Ve de 1 nolu Sadi Şah, Ali Can İnci ile bu safkana da dikkat diyeceğim sevgili dostlar. Zor bir koşu gerçekten bizleri bekliyor. Buradaki sıralamam 3, 9, 5, 7, 11, 12 ve 1 nolu safkanlar olacak. İkinci koşu birinci beşlik ayağımızın başlangıç ayağında. Evet, üçüncü koşumuz şartlı 3 dişilere mahsus 4 ve yukarı Arapların 2000 metre çimde mücadele verecek 12 safkanımız yer alıyor. Bir safkanımız 3 ekürüyle bu koşuya iştirak etmişler. 1 nolu Hamra, 8 nolu Özdoğa, 9 nolu Rındam'ın sevgili dostlar. Hamra buradaki safkanlarla bu grupta ilk defa start alacak Kürşat Yılmaz'la. Yani koşuya şöyle geldiğimiz zaman sevgili dostlar, Günyeli büyük ihtimalle çıkacak Cemal Paso'yla bir liderlik isteyebilir, alabilir. Ama fazla da ben üstüne Cemal Paso'yla gideceğini düşünmüyorum. Ben kaçayım da bitireyim diye. Rolanti tempoda gidecek. Öncü Pınar arkasına yatabilir. Kulvar 12 olsa da Tolga Yıldız'a dolanıp gelip o da hemen arkasına yatacaktır. Rındam'ın ayağını seri bir safkan, belki Rındam'ına Tolga Yıldız'la pardon Tugay Alıcı'yla Cemal Paso liderliği ona verebilir. Sonlarda çünkü Günyeli de çok kuvvetli geliyor. Öncü Pınar da düzlük yarışları çok iyi. Sığacık ona keza o da önlerde gitmeyi seven Ezhan'ım. Yani yarış sürate biner mi bilmez mi tam olarak da kestiremiyorum. Çünkü liderlik isteyecek çok safkan var burada. Ama ben iki safkan yeterli gibi gördüm. Onlar kimler? Bir üçüncü safkan daha var aslında. Ben onu da sizlere önereceğim. Kuponumda da yeterli gibi görünüyor iki safkan ama üçü de ben atlamayacağım. Onlar kimler? Altınoğlu Günyeli. Cemal Paso'yla benim ilk tercihim olacak. Bir de Yedinoğlu Öncü Pınar. Yani bu iki safkan bu grubun kat kat üstünde. Ama burada sürpriz çıkacaksa bir tane burada bir safkan var. 3 nolu Gökçekent. Müslüm Çelik'le bu safkana çok çok dikkat. Yaptığı son koşusunda handikap 16'da 2000'de yakın ara bir Baruta'nın, Can Berkinoğlu'nun birinci koşuyla beraber yani koşacaklar. Can Berkinoğlu zaten birinci koşuda koşuyor zaten. Önermiştim sevgili dostlar. Hemen onun arkasında Gökçekent'te Sercan Tırpan'la iyi bir sprint atmıştı. Bir üçüncülük elde etti. O yüzden ben Gökçekent'ten de çekiniyorum Müslüm Çelik'te. Etkili bir koşu gelebilir. Son koşusu gerçekten dikkat çekici bir koşu sergiledi. Ezan'ım da o da aynı şekilde İzmir'de handikap 15'i Ahmet Ali'nin Körkütü'nün hemen arkasında Bekir Mert Mırık'la boyunla yani neredeyse fotoda bitecek bir koşuydu. O da bir üçüncülükle ayrıldı. Nevzat Avcı ile şimdi buluştu. Yani 6-7 ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar yeterli ama ben 3 nolu Gökçekent'i de ayırmayacağım. Üçüncü ve şanslı safkan olarak da bunu sizlere önereceğim. Eğer gelirse gerçekten çok bir sürpriz bir safkanı yakalamış oluruz. 6, 7 ve 3 benim bu koşuda tercih edeceğim safkanlar olacak sevgili dostlar. Evet, dördüncü koşumuz şartlı 3 bir mücadele. 3 yaş Arapların 1200 metre kumda mücadele verecek 5 safkanımız yer alıyor.
Yedili plase ve birinci üçlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, yarış hayatına birincilikle tanışan Müslüm Başkan sevgili dostlar Alican İnci ile Bursa'da yaptığı 1000 metre kumunda çıktı, liderlik aldı ve de artan tempoyla arkasında kimseyi yanaştırmadı. Şimdi mesafenin 200 metre uzaması buna yarayabilir sevgili dostlar. Yani çünkü artan bir tempoyla gitti. Farkı aça aça gitti. Yarışı kazandı. Ama burada 3 nolu Gideros. O da Tolga Yıldız'la 800 metre çimde şartlı birde mücadele verdi Tolga Yıldız'la. O da kazandı. Bu kısa mesafede çok geriden geldi. Bariyer dibinden bariyer dibine yaslandı. O da artan bir tempoyla harika zıpkın gibi çok seri seri adımlarını atarak ve de koşuyu kazanmasını bildi bu kısa mesafede. Şimdi mesafe ona da uzadı ve de kuma çıkacak bir Kayızberk orijini. Biliyorsunuz ben etkili koşmasını bekliyorum. Ben bu iki safkanı ayıramadım ama ben burada banko değerlendireceğim. O da Gideros'tan yana kullanacağım. Büyük ihtimal Müslüm Başkan liderlik isteyecektir. Çıkıp hemen liderliği alayım, çıkayım bitireyim diyecektir. Gideros da arkada onu takip edecektir. Artık üçüncülükte mi dördüncülükte mi bilmiyorum. Tolga Yıldız da çok acı bir sprintle gelip liderliği yani son düzlükte yapacağı o güçlü ataklarla Müslüm Başkan'a hakimiyetini hissettirebilir. Ben güveniyorum. 3 nolu safkanımız. Ben banko değerlendireceğim. Bu koşuda altılı ganyanımızın, birinci altılı ganyanımızın dördüncü ayına tekabül eden bu koşuda kumda da kazanmasını bekliyorum. 7 plase birinci üçlü ganyanımızda benim bankom olacak. Tabii ki arkasına ikili deneyecek arkadaşlar. 1 nolu Müslüm Başkan ve de 4 nolu Kader Yolu Ekürler arkasına ikincilik şansına sahip olduğunu düşünüyorum. Evet, 3 nolu Gideros benim bankomdur sevgili dostlar. Evet, 5. koşumuz handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çimde mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor sevgili dostlar. Evet, en zorlandığım koşu burada benim sevgili dostlar, yani ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayağı bana epey zorlu geldi. Yani burada 4 nolu 9 Bakırlı Mahmut Turan'la ikinci kez buluştu. Yaptığı son Bursa pistinde şartlı 5'te 1400'de Amazon'un kazandığı o koşuda hemen arkasında bir ikincilik elde etti. Geri kalan safkanlarda 20-25 boy gibi fark yaptı Mahmut Turan'la. Ben 4 nolu 9 Bakırlı benim ilk tercihim olacak. İkinci atım Cosmic Storm Halil Kaplan'la o da dördüncü kez buluştu. O da yaptığı son koşusunu dereceye vurduğumuz zaman bir dördüncülük Halil Kaplan'la İyi bir derece yaptı sevgili dostlar. Gerçekten güzel bir derece ile pistten ayrıldı. Dördüncülük bizleri aldatmasın. Mutlaka değerlendireceğiz. 5'i de atlamayacağım. Sonra King Bora. Eğer mesafeyi kısaltırsa ben King Bora'dan da Müslüm Çelik'le etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Mutlaka değerlendireceğim. Sonradan 9 nolu 7 düel Cemal Paso'yla en son yaptığı çiminde Bursa'da bir maiden koşuyla 1500-1400 metre çiminde bu mesafede o da İsmail Dinar'la Sultan Celim'in kazandığı o koşuda hemen arkasında 1-1,5 boyla güzel bir ikincilik elde etti. 9'da es geçmeyeceğim ve de 8 nolu King of Game Onur Atmaca'yla mutlaka kuponlarımıza değerlendirmemiz doğru olacağını düşünüyorum. Gerçekten çok zor bir koşu bizleri bekliyor. Sürprize açık bir koşu. Sıralamam 4, 5, 7, 9 ve 8 nolu safkanları ben bu koşuda ikinci altılı ganyanımızın başlangıç ayında ayırmayacağım sevgili dostlar. Evet, 6. koşumuz bir maiden koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çimde mücadele verecek 14 safkanımız yer alıyor. İkinci beşli ganyanımız da burada start alacak. Evet, bakıldığı zaman son çim yarışında rütbesiz Bursa'da 1700 metre çimine çıktı. İlk çiminde çok yakın ara bir üçüncülük elde etti. Kadir Tokaçoğlu'yla 58 kilo ile start almıştı. Ben yine 58 kilo Mustafa Çiçek'le tekrar buluştu. Mustafa ile kum performansı göstermişti Bursa'da. Zaten Bursa'dan da yakından tanıdığımız bir safkanımız. Rütbesiz yani burada bir iki adım öne çıkıyor. Avin Saray ilk tercihim tabii ki rütbesiz olacak. İkinci atım Avin Saray Cemal Paso'yla o da yaptığı son İzmir çiminde 1800'de güzel bir ikincilik elde etti. Cemal Paso'yla 60 kilo ile start almıştı. Şimdi 58 kiloyla start alacak. Avin Saray'da dikkat, mutlaka değerlendireceğiz. İkinci şans safkanım olarak. Burada iki tane daha sürpriz safkan önereceğim. Mutlaka mutlaka yazacağız. Kuponlarımızı onlar kim? 13 nolu safkanımız. Tugay Alıcı'yla hatta bir iki arkadaşla da görüştüm. Abi at neredeyse yani pistte gerçekten uçuyor. Son golobuna baktım. Gerçekten mükemmel bir çalışma yaptırmış Tugay Alıcı. Kendi çalıştırıp son golobunu kendi de biniyor. 13'te mutlaka ve mutlaka kuponlarımıza yazacağız. Ve de 196 günlük bir aradan sonra Uludağ sevgili dostlar. Oğuz Eren'le kendi çalıştırıyordu. Son iki çalışmasında Durmuş Malatyalı çalıştırdı. Oğuz Eren'e teslim edilen bir safkanımız, ilk defa Oğuz Eren binecek. Ben Uludağ'dan da çok etkili bir koşu gelmesini bekliyorum. Burada sıralamam 4, 5, 13 ve 14 nolu safkanları kesinlikle ben ayırmayacağım. Birinci altılı ganyanımızın da son ayına tekabül eden bu koşuda yer vereceğim safkanlar olacak.
Evet, 7. koşumuz handikap 17. 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre çimde mücadele verecek 10 safkanımız yer alıyor. İkinci dörtlü ganyanımız da burada start alacak. Evet, son yaptıkları koşularda 1400'e şart 4'te beraber hatta koştular. Buz Fırtınası, Gold Polat. Gold Polat son yani yarış başladı. Bir 200-300 metre sonra liderliği aldı Murat Gündüzeli ile. Son viraja da lider girdi. Ama Çakırdağlı sonlarda bariyer dibinden çok etkili geldi Kadir Topaçoğlu'yla yarışı kazandı. Hemen arkasında Buz Fırtınası'yla Furkan Himne sprintini attı ama Gold Polat Buz Fırtınası 2,5 boyla arkasında Gold Polat ikinci, Buz Fırtınası burunla üçüncülükte kaldı. Şimdi mesafenin uzaması yine bu iki safkana yarayacaktır. Gold Polat belki yine liderlik isteyecektir. Çıkıp 9 kullar çekse de Mustafa Çiçek'le Buz Fırtınası sonlarda çok etkili gelecek. Tabii ki ilk tercihimiz 4 nolu Gold Polat. Sonradan ikinci tercihim 3 nolu Buz Fırtınası olacak Furkan İmle. Ve de bir tane daha safkan önereceğim. Bunu da kesinlikle atlamayın. 3-4 ay bir aradan sonra bir yarış gördü Bursa'da handikap 15'i 1500'de. Yani o kadar da fazla da zorlandığını da düşünmüyorum. Yarışı tekrar izledim Nevzat Avcı'yla. Bir beşincilik elde etti. Çok yakın ara bir beşincilik bu sevgili dostlar. Biliyorsunuz Bursa pistinde harika çim yarışları olan bir safkanımız. Şartlı 5500, handikap 15 1500, Maiden'den de 1400'e mesafede çıkmasını bilmişti. Nevzat Avcı ile ikinci kez buluşan ben 9 nolu safkanımıza göz ardı etmeyeceğim. Burada 3. ve son şanslı safkanım olarak sizlere önereceğim. 3, 4 ve 9 benim buradaki tercihim olacak 7. koşuda. Evet, 9. koşumuz Zeytinlik koşusu olacak. 3 yaşlı İngilizler 2000 metre çimle mücadele verecek 9 safkanımız yer alıyor. 2 nolu Cafer Bey ile 7 nolu Özkan Rüzgar'a ekür olarak start alacaklar. Evet, Cafer Bey'e genildiği zaman uygun bir grup olduğunu düşünüyorum ama Kertenkele Ferhat da o kadar güzel bir ivme yakaladı ki sizlere iki sefer üst üste banko olarak önermiştim. Çim'de 1800'ü kazandı, arkasına 2200 metre çiminde mükemmel sprint attı. Mahsun Demirbaş'la da çok iyi bir uyum yakaladılar. Cafer Bey'le de zaten Kertenkele Ferhat ilk defa beraber koşacaklar. Ben bu iki safkanı ayırmayacağım. Bir de bunların yanına ben Nevzat Avcı'yla 9 nolu safkanımızda grubun tek dişi safkanı Çalışmaları çok muntazam olan bir safkanımız. Medikane ile 9'da es geçmeyerek kuponumuzda yer verelim sevgili dostlar. Çünkü ya Cafer Bey'i tek atacağız ya da 3 numara Kertenkele Ferhat ve de 9 nolu Medikane ile kuponumuza mutlaka işaretleyeceğiz. Büyük ihtimalle yine Zeybek Flight, Onur Yıldız'la ilk defa buluştu. O da enteresan bir safkan, bir çıkıyor. Yani o kadar süratlendiriyor ki sanki yarış tamamı aldı bitirdi. Viraja da yani 10-15 boy gibi farkla dönüyor. Sonradan sprintle geliyorlar, geçiyorlar ama yani bir yerde bir bomba patlatır ama bugün o gün olacağını düşünmüyorum. Bir alt grupta deneyeceğiz sevgili dostlar. Çünkü çok seri bir safkan. Ben 2 nolu Cafer Bey, 3 nolu Kertenkele Ferhat ve de 9 nolu safkanımızı es geçmeyerek bu koşuda yer vereceğim. Bu 3 safkan olacak. Evet, 10. koşumuza geçelim. Bir maiden koşu, 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre çimle mücadele verecek 14 safkanımız yer alıyor. 4 ile 9 nolu safkanlar ekür olarak start alacaklar. Evet, ilk çiminde güzel bir ikincilikle ayrılan 5 nolu safkanımız Halil Kaplan'la Bursa'da 1700 metre çimde mücadele ettiği güzel bir ikincilik. Ondan sonra son çiminde Dilber, o da 1700 metre çiminde grup farklıydı sevgili dostlar. O da güzel bir ikincilik elde etti. 14 nolu safkanımız İzmir'de 1800'e güzel bir ikincilikle bu koşuya geliyor. Çakal Carlos gibi gerçekten çok güçlü bir orijine sahip. Hatta sizlere ben önerdiğim bir safkandı bu. Safkanı aman dedim dikkat, Çakal Carlos gibi iyi bir orijine sahip olan çimde müthiş bir koşu gelecektir. Gelmiş olsa 7 küsür ganyanla koşuyu tamamlayacaktı. İkincilikte kalmıştı. Arya Kuş'un kazandığı o koşuda Kadir Tokaçoğlu'yla hemen iki boy arkasında bir ikincilik elde etti. Ben yani şöyle tek başına bırakacağım bir safkan var ama o da kim? Ben risk alacağım sevgili dostlar. Son ayakta, ikinci altılı ganyanımızın son ayında o da Halil Kaplan'la start alacak olan 5 nolu safkanımız. Ben bu grupta kazanmasını bekliyorum. Benim yarın için banko adayım olacak 5 nolu safkanımız. Arkasına 7 ve 14'ü bağlayarak burada bir ikili deneyebiliriz sevgili dostlar. Evet, Bursa programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlardı. İnşallah dilediğimiz sonuca ulaşırız sevgili dostlar. Tabii sizin de ufak tefek dokunuşlarınızla, yani ben kalkıp da 300 liralık kupon, 400 liralık kupon, 500 liralık kupon. Yani bu gelmezse bu gelir, şu gelmezse bu gelir diye kimse zaten böyle bir şeyim yok. Ben kendi kafamda koşturduğum gibi koşmasını bekliyorum. Takip ettiğim safkanlar var zaten. Yani banko değerlendiriyorum. O da bizim şeyimiz oluyor. Biliyorsunuz İzmir'de son koşuda at oturunca maalesef yarıştan çıkınca çok güvendiğim banko maalesef yarıştan çıktı, olmadı. Yarın ben de son ayakta 5 numaralı safkanımıza Halil Kaplan'la çok güveniyorum. Banko deneyeceğim. Banko değerlendireceğim. Arkasını 7 ile 14'ü bağlayarak 1-2'li deneyebiliriz. İkili için önereceğim safkanlar olacak. Evet, Bursa programı için sizlere aktaracağım safkanlar bunlar sevgili dostlar. Herkese bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.